Cenazeye gittik oraya. Evet. Geçen Kayseri götürdük.
Bugün öğlen otobüste çalıştım İstanbul Ankara.
Buradan Çanakkale'ye gezmeye gittik. Ne ses var dedim ya. Bu civarda aynı tektir. Başka zaten buna benzer yoktur. Giyimiyle her şeyiyle beraber.
Aynen.
Biz kendisini severiz. O da müşterileri çok sever. Kamyonlara bile maddi ve manevi yardımcı olmuştur.
Aynen. Aynen doğru.
Maddi ve manevi yardımcı olmuştur. Belki de Türkiye genelinde ismi duyulmuştur. Türkiye genelinde. Bırak Sakarya'yı.
Öyle.
1972'de başladım. Hala devam ediyoruz. İş icabı ve yapım da öyle zaten. Başka bir kıyafet giymiyorum. Hani işim de onu götürüyor zaten. Nesil değişiyor, moda değişiyor, kıyafet değişiyor. Benim değişmedi. Benim moda kıyafet aynı. İşim biter, evime giderim. Her akşam tıraşımı olurum. 5.30'da kalkar, iş yerime gelirim. Hayat öyle devam eder. Tıraş deyince günlük zaten o benim dedim mi alışkanlığım o. İşime gelsem de gelmesem de her gün tıraş olurum. Tepkiler güzel. Hani işine biraz saygı, müşteriye saygı, emeğine saygı, ekmeğe saygı, bunlar hep beraber bütün şeyler. Görenler tabii ki memnun oluyorlar. Yıllarca aynı kişiyi aynı yerde görmek o başka bir şey tabii. 72'den beri kıyafetimiz aynı.
Değişmedi, renk olarak da değişmedi. Tabii 10 yaşından beri bu işin içindeyiz. Götür götürle başladık. Tabii zaman geçti. Bir iki sene sonra biz de işin içine girdik. Bir daha da çıkamadık zaten. <laughs> Yarın da gelsen, öbür gün de gelsen bunlar böyle olmak zorunda. Bu iş böyle zaten. Her gün temizlenir onlar. İlk önce tabii ki yaz ve kışa göre dış mekan, iç mekan, masaları ayarlama, hani hizmete hazır hale getiriyoruz. İşimizden memnunuz. 52 yıldan beri bu işin içindeysek herkesin de memnuniyeti var demek ki. Herkes gelir burası. Köy komşular, köy halkı. Zaten nihayetinde bir köy burası. 200 hanelik bir köy. Onun haricinde köyler de birbirine yakın olduğu için herkes gelir burası. Her gün 18 saat açık. Sağlık sıhhat yerinde olduğu sürece aynı bu şekilde devam edeceğiz.
Kendisi nazik ve kibardır. Sonra mütevazıdır. Şimdi burada köyümüzün halkı çay içmeye gelir. Çevre köylerde gelir. Temizdir. Yaz kış kıyafeti değişmez. Siyah pantol, siyah ayakkabı, beyaz miltan, siyah yelek. Yaz kış kıyafet kesinlikle değişmez. Kendisi bu işi severek yapar. Yani ben kahveciyim diye böyle haysiyetini hiç değiştirmedi. Hep aynıdır. Temizliği her şeyiyle beraber. Sevdiğimiz bir kardeşimizdir.
Ben 50 yaşındayım kendimize, 74 doğumluyum. Daha önce zaten Ekrem abinin karşı kahvesi vardı. 6 yaşındayken babamın kabak dükkanı vardı. O zamandan beri Ekrem abinin çayını kahvesini içeriz yani. 50 yaşındayım. Çocukluğumdan beri Ekrem abi tanırım. Mütevazi biri. Takdir ediyoruz. Ben kendimi bildim bileli Ekrem abimiz devamlı böyledir. Yani nasıl yaz, kış hiç fark etmez. Sabah 6.30'da gelir, akşam saat 10.30'a kadar. Aynı bu şekilde yıllardan beri Ekrem abimizi biz böyle tanırız, böyle biliriz. Çocukluğumuzdan beri böyle tanırız yani Ekrem abimizi. Tıraşlı, takım elbiseli, gayet nizami bir şekilde, kibar bir şekilde, mütevazi bir şekilde. Ben Ekrem abim kendim bildiğim bileli daha bir kere suratı asık, böyle şeyli görmüş bir insan değilim yani. Asla, kesinlikle. Buraya gelen bazen komşularımız, arkadaşlarımız oluyor. Bazen yurt dışına arkadaşlarım geliyor. Onlar bir gelen bir daha geliyor. Her yazın yurt dışına Avusturya'dan benim aile dostlarım geliyor. Bir çayını içen abi diyorlar o kahveye gidelim bir daha bir çay içelim diyorlar. Yani şöyle Ekrem abi şu özelliği de var. Mesela benim arkadaşım geliyor Avusturya'dan. Örnek vereyim, ben İstanbul'a misafirlerim geliyor. Bir bardak çay içiyor, açık içiyor veya tek şekerli içiyor. Ekrem abinin özelliği de şöyle. Bir sene sonra aynı kişi gelsin, tek şekerli içiyorsa tek şekerli verir. Kolay kolay asla bir şeyi unutmaz. Bu civarlarda bir sürü kahveler var mesela. 4-5 tane kahve var. Onlar en az 6-7 kere el değiştirdi. Daha fazla. Ama Ekrem abi Allah şükürler olsun. Yıllardan beri tanıdığımız kahvemiz. Yani buranın mükemmel bir abimiz yani.